Edebiyat ezber sorular soru tahmin testinin üç yüz on birinci sorusundan devam. <clears throat> Şuradaki şahısları tanıyalım. Bayburtlu Zihni on dokuzuncu yüzyıl Bayburt'ta yaşamış halk ozanlarından biri. Hem aruz bilir hem hece bilir. Ee, nükteci bir adam. Yani hicivleriyle meşhurdur, taşlamacıdır. En önemli eseri Sergüzeştname'dir arkadaşlar. Sergüzeştname'nin dışında Kitab-ı Hikaye-i Garibe adında bir kitabı, bir eseri daha vardır. Bayburtlu Zihni, Bayburt'un Ruslar tarafından işgal edilmesi üzerine şiirler yazmış. Defalarca zulme uğramış. Enteresan bir adamdır. Aşık Veysel Şatıroğlu. Kendisi Sivas'ın Şarkışla ilçesinde doğmuştur. Önemli bir halk ozanıdır. Gözleri kördür çiçek hastalığından ötürü. Ee, Ahmet Kutsi Tecer onu yetmişli yıllarda keşfetmiştir. Ee, Ahmet Kutsi Tecer'in dışında Ümit Yaşar Oğuzcan. Aşık Veysel'den bahsediyorduk. Telefon zırt pırt çalınca Aşık Veysel Şatıroğlu'ndan bahsettik. Ee, insan sevgisi onun için önemli. Dostlar Beni Hatırlasın, Sazımdan Sesler önemli eserleridir. Aşık Veysel'in önemli şiirleri vardır biliyorsunuz. Ben gidersem sazım sen kal dünyada. Uzun ince bir yoldayım gibi önemli eserleri vardır. Aşık Feymani. Diğer asıl adı Feymani değildir. Osman'dır. Osman Taşkaya. Güney Anadolu, Mersin, Adana yöresinde meşhur bir şair, bir halk ozanı. Feymani şenlikleri falan düzenlenir hatta Güney Anadolu'da önemli bir e, halk ozanı yine. Aşık Şeref Taşlıova. Şeref Taşlıova Murat Çobanoğlu ile beraber Kars yöresi, Ardahan Kars yöresinin ozanlarındandır. Şeref Taşlıova yaşayan insan mirası listesine, UNESCO listesine giren e, önemli ozanlarımızdan, hatta ilk ozanımızdır. Kendisi meşhur Çıldırlı Aşık Şenlik diye bir adam var. Çıldırlı Aşık Şenlik adındaki ozanın öğrencisi, talebeliğini, çıraklığını yapmıştır. Aşık Şenlik önemli bir adamdır arkadaşlar. Bakın ismi geçmez ama çok mühim bir adamdır Aşık Şenlik. Aşık Şenlik defalarca Ruslara karşı çıkmış. doksan üç Koçaklaması adını verdiğimiz Rus Savaşı'na dair bir eser yazmış. İran'a kaçmak zorunda kalmış. Defalarca zulme uğramış meşhur bir halk ozanıdır. Aşık Şenlik'i bilmek lazım. Şeref Taşlıova'dan da bahsettik, geldik. Murat Çobanoğlu yine aynı şekilde e, ne dedik? Ardahan Kars yöresinin şairlerinden, ozanlarından. Murat Çobanoğlu Köroğlu destanında geçen bir tane türkü vardır, onu meşhur etmiştir. Kiziroğlu Mustafa Bey. Kiziroğlu Mustafa Bey.
Evet, bakalım Sadık Yarim diyor. Aşık Veysel'e gidiyoruz hemen. Yaşadığı acılara, acılarla dolu hayatı elden bırakmadı sazı falan filan diyor. Aşık oldum, diyar diyar dolaştım, nerede dertli görsem falan diye devam ediyor. Birinci Dünya Savaşı'na katılmamış olmasının üzüntüsünü mısralarında belirtmiştir. Evet, Kara Toprak, benim sadık yarım kara topraktır şiiriyle tanınan kimdi? Aşık Veysel Şatıroğlu tabii ki. Devam edelim, üç yüz on ikideyiz. Evet. Klasisizm. Klasisizm kuralcılıktır. Akıl ve sağduyuya dayanır. Egzistansiyalizm varoluşçuluktur. Defalarca baktık buna. Jean-Paul Sartre. Sürrealizm gerçeküstücülüktür. Sigmund Freud bilinçaltı. Dadaizm kuralsızlıktır. André Breton, Tristan Tzara, kural, tek kural kuralsızlık. Parnasizm, Parnas dergisi etrafında toplanmış şiirde gerçekçilik, şiirde realizm akımıdır. Orhan Veli diyorsa iki şey olabilir. Bir Dadaizm, bir sürrealizm. Çünkü birinci yeni şiirinde ya Dadaizm ya sürrealizm vardı. Bakalım. Kargalar sakın anneme söylemeyin. Bugün toplar atılırken evden kaçıp harbiye nezaretine gideceğim. Söylemezseniz size macun alırım. Size kayık salıncağıma bindiririm kargalar. Bütün zıp zıplarımı size veririm. Kargalar ne olur anneme söyleyin. Kargaların annesine söylemesi gerçeküstü bir hayali unsurdur. Gerçeküstücülük bizi nereye atar? Sürrealizme atar. Evet. Heh, maninin son iki dizesini oluşturacağız. Manileri bilirsiniz. İlk iki dize doldurmadır. Son iki dize asıl konudur. A, A, X, A şeklinde kafiyelenir. Biliyorsunuz tek dörtlüktür. Yedili heceden oluşur. Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar. E, benim bir sevdiğim var, gülerken bana göz kırpar. Yok, alakasız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir kere burası sekizli hece ölçüsü. Cennet yüzü görmesin aramızı bozanlar oldu mu? Oldu tabii ki. X A diye geldi. Yedili hece ölçüsü. Ee, şuranın A olması için sonunun R R'la bitmesi lazım ki biz ne yapalım? Onu uyak olarak alabilelim. Sonu bitmediği için arkadaşlar şunu alamıyorum, şunu alamıyorum, şunu alamıyorum. A, A, X, A'ya göre kafiyelediğinizde de zaten elinizde tek bir seçenek kalıyor. O da Bursa. Devam edelim. Evet. Güzel bir Hacivat Karagöz sorusu. Palanga, yardak, çırak, dairezen, sandığı kar. Çok hoş bir soru bu. Karagöz bir takım şekillerin arkasından ışıklandırılmış beyaz perde üzerine yansıtılmış temele dayanır. Bu gösterileri yapan kişiye hayali ya da hayalbaz denir. Doğru. Hayalin yardımcısına. Çırak.
Dairezen, yardak, sandıkar denir. Bunların tamamı yardımcıdır. Bazıları tef çalar, bazıları yardımcı olur, bazıları elbiselere bakar sandıkar gibi. Hepsi yardımcı olarak alınır ama palanga yardımcı olarak değil. Palanga bir şey olarak alınır. Ee, orta oyununda oyunun oynandığı alan değil mi? Orta oyunun alanını şöyle bir çizelim isterseniz. Orta oyunda şöyle bir yuvarlak vardır. Bu yuvarlağın adı palangadır. Asıl sahne yani oyunun oynandığı yer. Şurada kafes vardır. Şurada mevki vardır. Kafeste şu an orta oyunundan bahsediyoruz bu arada. Hazır bilgi verirken onu da yapıştıralım. Arkadaşlar mevkide erkekler izler, kafeste kadınlar izler. Şurada sandık odası vardır. Sandık odası. Sandıkar adını verdiğimiz kişi orta oyununda da vardır. Burada elbiseleri falan değiştirir oyuncular. Onlara yardım eder. Yani daha doğrusu oyuncular derken pişekar kavuklu. İki tane dekor vardır arkadaşlar. Şuradan birine yeni dünya. Yeni dünya. Birine dükkan denir. Dükkan iş yeridir. Yeni dünya evdir. Ev dekorudur. Yani orta oyunun genel olarak dizilişi, sahne dekoru böyledir. Cevap o yüzden palanga. Hepsi yardımcılık rolünde. Palanga oyunun oynandığı alan, zaten orta oyunuyla alakası yok. Orta şey e, gölge oyunu Karagöz'le alakası yok. Karagöz'de oyunun oynandığı alana palanga denmez. Ne denir arkadaşlar? Oyunun oynandığı alana Küşteri Meydanı. Küşteri Meydanı denir değil mi? Şeyh Muhammed Küşteri adındaki adamdan geliyor ismi. Karagöz oyununun kurucularından. Uygur dönemi ürünlerinden hangisi değildir diyor. Irk bitik Uygur dönemi ürünlerindendir. Irk bitik. Irk bitik bir fal kitabıdır arkadaşlar. Uygur dönemi yazdığı ürünleri. Altın Yaruk Budizmin kutsal kitabı. Evet. Kutsal kitap. Sekiz Yükmek Budizmin bir mezhebi olan Burkancılığın bilgilerini, pratik hayat bilgisini verir. Kalyanam Kara, Papam Kara Altın Yaruk'un içindeki bir hikayedir. Yani iyi niyetli şehzade, kötü niyetli şehzade. Altın Yaruk'un içinde başka hikayeler de vardır. Dantipali Bey hikayesi, Çeştani Bey hikayesi gibi. Çarhname Ahmet Fakih'indir. Divan edebiyatındadır. Çok sonralara yazılmıştır. Şimdi bu üç eserle ilgili ortak bir şey söyleyeyim. Bu üç eser arkadaşlar Uygur alfabesiyle yazılmış. Doğal olarak da öyle olması lazım. Çünkü Uygur dönemi. Ama Uygur dönemi olmasına rağmen ırk bitik Göktürk alfabesiyle yazılmış. Göktürk alfabesiyle. Bunu unutmayın. Bu çok kıl bir bilgidir. Öğrenciler şöyle düşünür. Uygur döneminde ise Uygur alfabesi gibi genel bir kanıyla hareket eder. Lütfen yapmayın onu. üç yüz on altı.
Ee, hangilerini eşleştirirsek dışta kalır? Evet. Kutadgu Bilig ilk mesnevi, ilk aruz ölçüsü kullanan eser, ilk siyasetname, hmm, ilk beyit kullanan eser, içinde alegorik unsurlar bulunan bir eser. İlk hece ve aruz beraberdir. E, Kutadgu Bilig kime aittir arkadaşlar? Yusuf Has Hacib'e. İçinde dört tane alegorik kahraman vardır değil mi? Kün togdu, ay toldu, ögdülmüş, od gurmuş diye. Atabetül Hakaik Edip Ahmet Yükneki'ye aittir. Bu bir öğüt kitabıdır. Ahlaki bir kitaptır. Hakikatlerin eşiği Atabetül Hakaik. Ee, Atabetül Hakaik'ta beyitler ve dörtlükler vardır. Hadis, Kur'an tercümeleri, ayet tercümeleri vardır. Muhakemetül Lügateyn Alişir Nevai'nindir ve Türkçe ile Farsçayı kıyaslar. Divan-ı Hikmet'te tasavvufi konular vardır. Hikmet adını verdiğimiz e, dizeler bulunur. Daha doğrusu dörtlükler bulunur. Bunlar hece ölçüsü yazılmıştır. Sadece hece. Divan Lügati Türk'ün sonunda bir harita vardır. Türk dünyası haritası. O haritada Balasagun merkezli Türklerin yaşadığı coğrafya ve komşuları anlatılır. Dağlar, nehirler falan orada resmedilir daha doğrusu. E, Muhakemetül Lügateyn'i hiçbir şeyle eşleştiremiyoruz. Cevap o yüzden Denizli. Devam edelim. on yedinci sorudayız. Evet. Bu tür sorularda yapmamız gereken, ya arkadaş beyit de yazmış ya bunlar ikili kardeşim, ikili olmayanlara şöyle bir ele gitsin. İkili olmayanlar ne demek arkadaşlar? Hemen koşma dörtlüdür, rubayı dörtlüdür, şarkı dörtlü beşlidir, mesnevi ikilidir, gazel ikilidir. Al işte iki tane şıkka indirdik bile. Ya arkadaş mesnevi olursa eğer A A olarak B B olarak devam eder. Gazel olursa A A X A diye devam eder. Hocam bakıyoruz hemen şurası A A, şurası X A. O zaman mesnevi gitti. Elimizde ne kaldı? Gazel kaldı. Devam. üç yüz on sekiz. Şuradaki şairleri bir tanıyalım. Ahmet Paşa. Fatih Sultan Mehmet'in sohbet arkadaşlarından biri. Hatta hocalığını yaptığı falan söylenir. Fatih Sultan Mehmet'le ilgili bir dedikoduya ismi karışır. Vlad Drakula'nın kardeşiyle ilgili özellikle ismi karışır ve bunu hapse atarlar. Fatih Sultan Mehmet'ten aman diler, yardım diler. Yani beni kurtar der, yani yalvarır. Kerem kasidesini yazar. Güneş kasidesini yazar. Benefşe kasidesini yazar. Ab kasidesini yazar ve yardım diler. En sonunda affedilir. Kendisi döneminin sultanı şuarasıdır. Türk Edebiyatı'nın ilk sultanı şuarası, şairlerin sultanı demek sultanı şuara. Kendi döneminin en meşhur şairi. Baki, Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümü üzerine yazdığı Kanuni Mersiyesiyle tanınır. Onun dışında din dışı konularla uğraşır. Yani Baki çok dinle ilgili değildir. Mahallileşme akımını kurmuştur Nedim'le beraber. Yani dili çok ağır olmayan İstanbul Türkçesi, atasözü ve deyimleri baz alan bir dil.
Fuzuli, aşk ve ızdırap şairi, Azeri Türkçesini kullanır. Bir sözü vardı. İlimsiz şiir temelsiz duvara benzer. Su kasidesi, Bengübade, başka ne vardı? Hadikatü Süeda, Sohbetül Esmar gibi eserleri vardır. Nef'i hiciv şairi, kaside ustası, Fuzuli gazel ustasıdır bu arada. Nef'i Siham-ı Kaza adlı kasidelerinin bulunduğu eseri yüzünden ve devlet büyüklerini eleştirmesi yüzünden asılmıştır. Erzurumlu Nef'i, mesnevisi yoktur Baki ile beraber. Ahmedi İskendername'yi yazmış, meşhur İskendername'yi. Şey yazmış, birinci Bayezid'e Sultan Bayezid, Yıldırım Bayezid, Niğbolu Savaşı'ndan sonra İskendername nedir? Bir padişaha Büyük İskender'e benzetilerek yaptığı büyük fetih övülür ve para almak için yalakalık yapılır. Al sana İskendername. Zaten İskendername ve Cemşid-i Hurşit'ten bahsetmiş. İkisi de Ahmedi'ye aittir. üç yüz on dokuzuncu soru. Tezkire biyografi, surname, düğün, sünnet, nişan, siyer, Hazreti Peygamber'in hayatı, Habname, uyku, rüya kitabı daha ilk başlarda vardı bu. Gazavatname, nedir Gazavatname? Din uğruna yapılan savaşlar ya da sadece ordu akınları savaş. Defalarca çıktı bunlar. Hangisi ilişkilendiremez? Biyografinin divan edebiyatındaki karşılığı ve ilk biyografinin yazarı Mecalis-ü Nefa istiyor. Tabii ki biyografi tezkire demek. Yani buna C diyeceğiz. Hazreti Muhammed'in dünyaya gelişi, peygamberliği, Miraç olayı, hicret, savaş falan, siyer. Hazreti Peygamber'in hayatı. Görülen bir rüya, rüya kitabı Hab. Şehzadenin sünnet düğünü, Surname. Yani Adana S yazdım. Burası Denizli, burası Adana. Ne kaldı? Bursa kaldı. Gazavatname yok. Devam edelim. Şurada. Cezmi'de Adil Giray ve Cezmi vardı. Namık Kemal'in ilk tarihi romanı İran-Osmanlı savaşlarını anlatıyor. Sergüzeş'te Dilber karakteri vardı. Dilber adlı Kafkasya'dan getirilmiş bir cariyenin satılması ve Dilber'in en son kendini Nil Nehri'ne atıp öldürmesi. Araba sevdasında Bihruz Bey'in yanlış batılaşma tipi. Şair evlenmesinde Müştak Bey'in başına gelenler ve bir gelenek eleştirisi. Zehra'da Suphi e, Sırrı Cemal adında bir cariye, Zehra adında bir şımarık kız vardı. Kıskançlık konusu işlenir. Suphi'den bahsediyor zaten. Sırrı Cemal'den bahsediyor. Cevap o zaman ilk psikolojik roman olan Mehmet Rauf'a ait Zehra, Şair Evlenmesi, Şinasi, Araba Sevdası, Recaizade Mahmut Ekrem, Sergüzeşt, Sami Paşazade, Sezai.